Şimdi böyle bir tane çizgi çizmekte bir sorun yok burada. Şunu yapmam yeterli. Biraz daha uzun bir şey çizelim şöyle. Kalemi bastırıp 10 ya da 100 birim neyse hareket ettirmem bir tane çizgi çizmek için yeterli. Mesela şimdi şöyle bir şey deneyelim. Şuradan başlayalım şöyle. Yan yana çizgiler çizmeye çalışalım. Şimdi ne yapacağız? Önce bir başlangıç pozisyonu hazırlamam lazım yani kendimi bu çizim yapma işine. Şimdi diyeceğim ki şimdi önce belli bir konuma gideceğim. İşte burası kaç olabilir? Bizim yatayda x ekseninde gidebileceğimiz en uç nokta 240 falandı. Biz bunu şimdilik 200 diyelim mesela. Y ekseninde de merkez burası 0 olduğuna göre ve yukarısı artı olduğuna göre, bir de şuraya bir yere gitmek istediğimize göre y'sinin de 100 olduğunu düşünelim.
Eksi 10.
Evet. Eksi 200 ve 100. Şuralara bir yere gideceğiz. Sonra böyle çizeceğiz. Şöyle bir miktar şunu bir gösterelim. Bakış yönü ortaya çıksın. Şimdi şu anda baktığı yön yukarısı 0, burası 90, 180, 270. Ben şöyle bir yöne bakmasını istiyorum. 45'e baksın. Yani şöyle. Bunu da arkasına ekliyorum. Konuma git ve yukarı bak. Sonrasında da işte ne kadar baktığım yönde şöyle 100 birim uzunluğunda bir çizgi çizdireyim mesela. Yani şu. Ekranı temizlemek için şu tümünü sil bloğunu kenara alayım şöyle. Sizin de daha rahat görebilmeniz için büyüteyim.
Şimdi belli bir koordinata git. Sonra belli bir yöne doğru dön. Ondan sonra çizgi çiz. Artık kediye gerek yok. Şimdi yazdığınız programları temel olarak iki gruba ayırabilirsiniz. Bakın yeni bir şey göstereceğim. Herhangi bir bloğa tıklayıp şöyle sağ klik yaparsanız kenarında yorum ekle diye bir şey var. Yorum ekle diye bu bloğun ne işe yaradığını buraya yazabilirsiniz. Şimdi ben buraya diyeceğim ki kurulum blokları olsun. Yani setup İngilizce'deki. Bir de çizim bloklarımız olsun. Şimdi henüz daha bir şey çizmeye başlamadan önceki ilk hazırlıkları yaptığımız bloklara biz kurulum blokları diyelim. Yani işte bu koordinata git, şuraya bak, işte daha sonra göreceğiz, işte belli bir değişkenin değerini şuna ayarla falan. Daha henüz buralarda bir şey çizmiyoruz. Buralarda önce bir şeyleri hazırlıyoruz. Bunlara kurulum blokları diyelim. Sonra da bunun altına çizim bloklarını koyacağız. Bu etiket biraz büyük olmuş. Şöyle kaydırıyorum bunu. Şu ekranda çok fazla yer kaplamasın. Bu da bir kurulum bloğu. Çizgileri çizmeye başlamadan önce ekranı temizlemem lazım. Yani şöyle başlamam gerekiyor. Sonra çizmeye başlayacağım. Bir şeyi çizebilmek için önce kalemi bastırıp sonra çizmem lazım, değil mi? Şimdi bu durumda çiziyor mu? Çiziyor. İşim bittiği zaman da çizimle ilgili bir şey yapmaktan vazgeçtiğimde o iş bittiği zaman da kalemi kaldırıyorum kağıttan. Dolayısıyla şöyle yapabiliriz. Bu gruba da çizim diyebilirim. Yani önce şurada hazırlık yapıyorum. Bundan sonra hazırlıkla ilgili, kurulumla ilgili yeni bir şey eklemem gerektiğinde buraya ekleyeceğim. Çizimle ilgili bir şey yapmam gerektiğinde bunun altına ekleyeceğim. Böylece yazmakta olduğumuz kodu böyle yavaş yavaş anlayabileceğimiz bloklara ayıracağız. Bu şeyler önemlidir. Notlar önemlidir. Sebebi de şu. Hatta mesela şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunun yanına ne çizdiğini de anlatabilirsiniz. İşte bu aslında yan yana çizgiler çizecek falan. Sebebi de şu. Bu kodu siz şu anda yazıyorsunuz ama 2 hafta sonra unuttuktan sonra geri geldiğinizde siz baktığınız zaman bile bunun ne çizdiğini ve niye öyle çizdiğini anlamazsınız. Unutursunuz çünkü.
Unuttuktan sonra yeniden hatırlayabilmek için neyin ne olduğunu, nasıl çalıştığını kenarına not almanız lazım. Bütün profesyonel olarak bu işi yapan herkes de böyle yapar. Üstelik de profesyonel şirketlerde aynı koda birden fazla insan oturuyor bir de. Yani günün belli farklı zamanlarında ya da yılın farklı zamanlarında. Dolayısıyla kimin ne iş yaptığını, niye öyle yaptığını anlayabilmek için kenarına böyle bayağı hikaye yazıyorsunuz yani. Bu böyle yapıldı, şöyle düşünüldü, eski versiyonu böyleydi vesaire vesaire. Biz şimdilik kurulumla çizimi ayıralım diye böyle yaptık. Peki şimdi bir tane çizgi çizmek kolay. Yanına bir tane daha çizmek istesem işte belki şey diyebilirim. Şu konuma git. Bir tane daha çiz, bir tane daha, bir tane daha. Peki mesela desem ki buraya 50 tane çizgi çiz yan yana dersem, bu durumda böyle aşağıya doğru blokları dizmeye başladığımda burası yetmez. Ve bir süre sonra artık o kadar uzun kodu takip edemeyeceğim için ben de kafam karışmaya başlar tabii ki. Mesela onun yerine şimdi şöyle bir şey yapmayı denesek, aslında yapacağımız şey şu. Yani şurayı biliyorum. Burası eksi 200'e 100. Mesela yanına bir tane daha çizmek istesem, eksi 180'e 100 noktası, eksi 160'a 100 noktası. Yani böyle 20 birim, 20 birim, 20 birim burayı küçülterek şöyle ilerletiyor olsam. Yani burada öyle bir sistem kurayım ki her çizgiden sonra sayıyı 20 birim küçülsün. Bu geçen haftaki şeyi bir daha hatırlayalım. Değişken kavramını. Şimdi değişkenler neydi? Mesela bir tane kare ya da bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin işte bu yatay ve düşey iki tane uzunluğu var. Bunun alanını bulmak istersem ne yapıyorum? Yatayla düşeyi çarpıyorum değil mi? Uzunlukları. Ama aslında bunların birer değeri olmasa bile bu alanın böyle bulunacağını biliyorum. Yani bununla bunu çarparsam bu alanı bulacağım. Peki şöyle desem, bu yatay ve düşey uzunlukları temsil etmek üzere. Bakın bunun amacı sadece temsil etmek üzere. Temsildir yani. Buna A desem, buna da B desem. Bundan sonra A dediğim zaman yatay uzunluğu, B dediğim zaman da düşey uzunluğu anlayacağım. Bu işaretler, bunlar başka işaretler de olabilir. İsterseniz buraya Böyle bir şey koyun yani. Bu bunu temsil ediyor sadece. Şifre diyorsunuz. Ki böyle çalışan kodlama dilleri de var yani burada. Yani işte bilgisayar oyunu karakterinin görüntüsünü koyuyorsunuz. O onun ne olduğunu biliyor. Neyse. Peki aynı alanı nasıl bulacağım? Bu sefer A eşittir A çarpı B. Evet, artık temsillerini kullanıyorum. Bu bunu temsil ediyor, bu da bunu temsil ediyor. Peki bu temsil ettiğim işaretlere birer de değer yüklemek istersem, mesela bu 5, bu da 3 mesela. A eşittir. Küçük A'yı gördüğüm yerde 5 yazacağım. Küçük B'yi gördüğüm yerde 3 yazacağım. Demek ki 15'miş. Tamam. İşte şunlar var ya, bu temsil eden işaretler, bunların adı değişken. İngilizcesi variable diye geçer ve programlama dillerinde sıklıkla böyle var kısaltmasıyla görürsünüz. Biz burada işte Türkçesi değişken olarak kullanacağız. Şimdi böyle bir tane değişken tanımlasam. Bu değişkenin ne anlama geldiğini ben biliyorum. Belli bir anlama gelmiyor da olabilir. Sadece bir değeri tutmak için bilgisayarın hafızasında bir kutu ayarlıyorum. Bilgisayarın hafızasında böyle diyelim şöyle kutular var. Bunlardan milyarlarca var hafızada. Ben bir tanesinin üzerine diyorum ki tamam, şu kutu bana lazım. Bunun üzerine de A yazdım. Artık bundan sonra A dediğimde bu kutuyu bulacaksın bana. Ve ben bu kutunun içine hangi değeri koymuşsam, işte biraz önce ne koydum? 5 buraya koydum. Ben A'yı ver dediğimde bana 5'i vereceksin. Tamam. Dolayısıyla bilgisayarın hafızasında bir kendime isimlendirilmiş bir alan açıyorum bu değişken kullanarak. Bu değişkenin içine istediğim her şeyi koyabilirim. Bir tane böyle rakam koyabilirim ya da bir mesela A harfini koyabilirim ya da Z harfini koyabilirim. Yani harfin kendisini koyabilirim. Bir tane böyle işaret koyabilirim ya da bir renk bilgisi koyabilirim. İşte mavi, belli bir mavi rengini koyabilirim. Ya da bir böyle bir vektör bilgisi koyabilirim falan. Yani bu kutunun içine pek çok şeyi koyabilirim. Bu kutuyu çağırdığımda bana içine daha önceden ne koymuşsam onu söyler.
Bu programın <clears throat> diğerlerinden farkı şu. Burada değişkenin tipini söylemiyor. Çünkü o zaten çok fazla bir şeyim yok burada. Çeşitim yok. O ayırt ediyor ne olduğunu. Örneğin processing'de değişkenin tipini söyleriz. Ben bunu işte tam sayı koyuyorum. Ya da ben bu kutunun içine işte bir harf koyacağım. Ya da kutunun içine bir vektör koyacağım diye onun tipini söyleriz. Burada tipini söylemiyoruz. Zaten çok az tip var. Kendisi ayırt ediyor. Şimdi burada nasıl kullanacağız? Şimdi desek ki bizim buradaki x büyüklüğü için ben bir değişken uydurayım. Nerede yapıyorum onu? Şurada bakın. Turuncu bloklar, değişkenler diye bir grup var. Yukarıda bir buton var. Bir değişken oluştur diyor. X diyorum. Sadece bu kukla için olsun. Şuraya yazdı. X diye bir şey. Bir de buraya koydu bakın. Şurada şöyle bir şey var şimdi. Böyle X diye bir şey var. Şimdi desem ki şöyle bir şey. X konumuna git. Şimdi şu anda X'in değeri 0. Burada yazıyor. X'in değeri 0. Şimdi bu konuma git dersem X'e 0 yazdığı için buraya gelir. Bakalım gerçekten de öyle mi? X 0'a gitti. Y ile ilgili bir şey söylemedim. Yani Y'yi buradan okuyor hala. X 0'da. Peki X diye bir değişken niye 0? Çünkü başlangıçta her şey 0'dır. En azından bu program için böyle. Bir başka programda böyle değişken yarat dediğiniz zaman onun başlangıç değerini de söylemeniz gerekir. Burada gerek yok. 0 olarak kabul ediyor. Peki şunu kullansam hemen ondan önce x'i sıfıra ayarla. 0 ve 100 konumuna git. Böyle demeyelim. Neydi? Eksi 200'dü değil mi? X'i eksi 200'e ayarla. X değişkeninin değerini eksi 200 ayarla. Ona bir değer yükledim. Sonra X, şunu çalıştıralım bir. Eksi 200 ayarla. Eksi 200 oldu. Eksi 200 ve 100 konumuna git. Buraya gitti. 45'e dön. Ondan sonra 100 birim çiz. Peki şimdi şöyle bir şey yapalım.
Üstüne tıkladığımızda da değiştiremiyor muyuz? Evet.
Nasıl?
Üstüne tıkladığımızda da değişiyor, değil mi?
Şurada mı?
Evet.
Evet, buradan da şöyle
Orada sadece başlangıç şeyini değiştirebiliyoruz.
alabiliriz. Evet.
Hani oradan yüklememiz gerekiyor tekrar değiştirmesi.
Aha. Ama şöyle yapınca o onu overwrite eder.
Evet, doğru, tamam.
Üstüne yazar. Şöyle yapalım. Kediye yine gerek yok. Kediyi kapatıyorum. Peki şimdi yan yana çizgiler çizmeye başlayalım. Birden fazla çizgi çizeceğiz. Ama bir çizginin nasıl çizileceğini gösterdik. İşte çizginin uzunluğu budur, 100 birim. Kalemi bastır, çizgiyi çiz, ondan sonra kalemi çek.